Dostlar merhaba. Bugün size e, sağlıklı yaşamın sırlarından bahsetmek istiyorum. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu anlattığım şeylerin hiçbiri kader planında sizin ömrünüze bir dakika hatta bir saniye bile eklemeyecek. Peki neye yarayacak benim anlattıklarım? Ölene kadar e, sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmanızı sağlayacak küçük ipuçları vereceğim size. E, sağlıklı, mutlu olmanın en önemli şartlarından bir tanesi e, doğru beslenme tabii ki. Özellikle Akdeniz tipi dediğimiz sebzeler, meyveler, yeşillikler, salata, kaliteli yağlar, zeytinyağı mesela kaliteli yağdan kastım. Kaliteli yağlarla beslenme ve tabii uzak durmamız gereken bazı şeyler ki başında bunun ekmek, şekerler, süt ve süt ürünleri gelmekte. Sağlıklı beslenme dediğim gibi mutlu ve e, sağlıklı yaşamanın birinci şartı. İkincisi hareket, e, hareket ve spor. E, biz biliyoruz ki bütün vücudumuzun e, hücrelere kadar giden oksijenler hareketle ve sporla beraber e, belli bir regülasyona, düzenlemeye giriyor. Ki mesela burada şu an gördüğünüz gibi insanlar e, koşuyorlar, hareket ediyorlar. Arkamızda e, yoga yaparak vücutlarının regülasyonunu e, sağlamayan, çalışan bir grup var ki gördüğünüz gibi şu anda e, kamerada e, yoga hareketleriyle sağlıklı olmaya çalışıyorlar. Sağlıklı olmanın bir diğer yolu kaliteli ve iyi bir şekilde uyumak. Normalde biz e, yaratılıştan dolayı vücutta salgılanan iki tane hormon var. Melatonin ve kortizol hormonları. Melatonin hormonu genelde sakinlik, dinginlik, anda kalma hormonu gibi düşünebilirsiniz. Ve kortizon hormonu da daha çok böyle e, stresle ilişkili durumlar gibi düşünebilirsiniz. Hava karardığı zaman normalde melatonin hormonunun salgılanması lazım. Ama biz e, maalesef teknolojinin hayatımıza getirdiği bazı e, olaylardan dolayı çok geç saatlere kadar uyuyamıyoruz ve melatonin hormonumuz az salgılanıyor ki bunu daha önce bir videoda anlatmıştım ve devamlı bir kortizol hakimiyetinde oluyoruz. O yüzden bu kortizol hakimiyetinden kurtulmanın yollarından bir tanesi kaliteli ve yeterli bir uyku. Bir diğeri pozitif düşünme, sağlıklı olma yollarından bir tanesi. Biz biliyoruz ki İnsan kendi hücrelerine hasta olabilme veya sağlıklı olabilme emrini verebilmekte. O yüzden anda kalmak ve iyi düşünmek, pozitif düşünmek e, sağlıklı olabilmenin yollarından bir tanesi. Ben şöyle düşünüyorum. İnsana en iyi hipnozu yine kendisi yapabiliyor. Çünkü bizim bildiğimiz hipnozun gücü telkinin devamlılığından kaynaklanıyor. Çok iyi bir hipnozcuya bile gitseniz size bir saat, iki saat bir sürede telkin verecek. Ama siz vücudunuza kendi kendinize devamlı pozitif yönde telkinler vererek ciddi manada bilinçaltınızı hipnoz edip kendinizi sağlıklı bir duruma getirebilirsiniz.